Tamam, konum at, geliyoruz.
Şu an hareket halindelermiş. Sıkıyorlar.
Nerede? Ha ha ha. Tamam tamam tamam.
Tamam geldik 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 geldik.
Geldik oğlum, dayan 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 dayan.
Sıkın adamlara.
Dayan, sık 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 yapıştır.
Sık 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 sık.
Tüm siyahlara yapıştır. Birileri var lan. Sık sık paramparça et.
Bu tarafa çekelim, vuralım hepsini.
Vito dikkat.
Vur hepsini. Vur oğlum.
Yerdekini indirin. Bu gitti.
Tamam düştü düştü düştü.
Düştü.
Gitti.
Devam.
Şu arabayı indirin.
Tamam yerdeki araba.
O da gitti galiba.
Biraz daha yaklaşırsan o da gitti gibi.
Benim bir zırh basmam lazım.
Tamamdır.
Zırh var mı?
Tamamdır. Uzaklaşın, güvenli bir yer.
Bagajda var patron.
Tamam. Al onun cesedini.
Tamam bırakma.
Hazır olun.
Al onun cesedi.
Okan abi hazır ol.
Hazırım.
Burada bir yerdeydi.
Aha bak.
Burada.
Nereye kaçacaksınız lan?
Düştü.
Neredesiniz lan he? Buraya mı saklandınız lan he? Ay kapı. Ha.
Oğlum bu ne?
Tamam.
Ha.
Bunda sıkıntı var, sıkıntı. Bırak bunu, bırak.
Bekle.
Sıkıntı var bunda.
Tamam tamam tamam.
Sakin ol.
Çekil çekil çekil. Hadi hadi binin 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 bin arabaya bin.
Hadi hadi hadi.
Sıkmayacağım.
Bin arabaya bin, sıkıntı var onda.
Hadi hadi.
Okan abi çıkıyoruz.
Uzaklaş. Uzaklaş, çıkıyorum. Ha.
Onda sıkıntı var, sıkıntı.
Geri zekalılar.
Tamam, var mı, kaldı mı başka adam?
Ha, şimdi
L- Luis aldığınız adamı nereye götürdünüz?
Luis'in de kucağında var.
Sana çalıyoruz biz, duyuyor musun?
Ha gördüm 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 onu gördüm.
Ha tamam gördük seni, bekle. Geldik.
Aferin oğlum, gel buraya.
Atla gel.
Tamam, elimizde başka ceset var mı?
Luis'le Okan abinin aldığı dışında elimizde ceset var mı arkadaşlar?
Tamam, diğer cesedin durumuna bakın. Durumu ne adamın? Adamın durumu ne? Okanlar nerede?
Okan abi sen neredesin?
Patron hepsi bitti ha.
Hepsini vurduk mu?
İndir bakayım bakayım ben bana.
Hepsini vurduk.
Güzel. Bir nabza mabza bakın adamın.
Abi biz geri geldik bile şey diğer.
Durumu nasıl? Alo.
Fark ettim, o kadar güzel olmuş ki.
Alo.
Ragnar Bey siz misiniz?
Evet buyurun, benim, siz kimsiniz?
Ay. Geçmiş olsun, hastaneden mi çıktınız?
Evet evet ya, telefonum yok.
Ne?
Motor adamdan aldım şimdi.
Ha, orası sizin
Tamam.
Buyurun, kimsiniz?
Şimdi Ragnar Bey, ben Vito Salvatore.
Ha, okey.
Evet. Şimdi bir takım bir olaya giriştiniz. Neticesinde yaşanan yaşandı. Şimdi
Yani ben bilmiyorum olayları, anlamıyorum pek.
niye? Şimdi sizin iki tane arkadaş bizde. Birisi Miroslav.
Aa. Au.
Birini bir sorayım. Dostum adın neydi senin?
Ben de verebilirim.
Fredo, Fred, Smith.
F- Fredo. Birisi Fredo, birisi Miroslav.
Shit.
Taco isteyen var mı taco?
Shit, shit.
Şimdi bu
Okey.
Ah, enayi taco.
arkadaşlar bizim elimizde. Sizin de bize bir savaş açma durumunuz oldu. Bunun neticesinde biz sizi vurduk. Vurduktan sonra iki tane de adamınızı ele
Aha.
Benim.
geçirdik. Adamlarınız da şu an elimde. Siz bu savaşı eğer uzatacağız, devam ettireceğiz diyorsanız bu adamlar Mortingenstraße. Ha ama biz bu işe giriştik, olmadı diyorsanız ben de derim peki, delikanlı adamsınız.
Ben istedim.
Sözünüzü attınız ortaya. Kapışan kapıştı, olan oldu. Arkadaşları bir güzel yediririz, içiririz, istediğiniz yere teslim ederiz, savaşı bitiririz.
Brom, şimdi şöyle, ben asla abi benim bir kardeşimin, mahallemden bir arkadaşımın zarar görmesini istemem. O yüzden yani savaşı bitirmek zorundayım. Hani çünkü ben kardeşlerimin zarar görmesini istemiyorum ama isterseniz bir yüz yüze konuşalım.
Yani ben adamları bırakırım. Daha sonra müsait bir dönemde bunu yaparız görüşmeyi.
Okey, okey. O zaman öyle yapalım.
O zaman bitmiştir diyor muyuz?
O zaman bitmiştir diyoruz.
Pekala.
Barış.
Pekala. Biz adamlarınızı nereye bırakalım? Otele bırakalım mı? Uygun mu?
Okey, okey. Motel iyidir.
Tamam, biz adamları motele bırakıyoruz. Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Ee, bizim için bütün husumet bitmiştir. Bu polis muhabbetleri de bitmiştir.
Bizim için de öyle bro.
Bizim için tamamdır.
Okey, bizim için de öyle. Dikkat edin kendinize buralar. Buralarımın canına zarar gelmesin lütfen.
Yok, bizim sözümüz senettir. Bizde yalan dolan olmaz.
Okey, okey. See you soon.
Peki. Peki.
Okay.
Dante.
Salvatore win. Flawless victory.